Sağlık Bakanlığı hastaneye ulaşmakta güçlük çeken veya imkanı olmayan vatandaşlara filyasyon ekipleri aracılığıyla koronavirüs aşısı götürüyor. Eskişehir'in Odunpazarı ilçesine bağlı İmişehir Mahallesi'nde soğan ve patates tarlalarında çalışan mevsimlik işçiler, Odunpazarı İlçe Sağlık Müdürlüğü ekiplerince koronavirüse karşı aşılandı.
Mevsimlik işçileri aşılama için buraya geldik. Mevsimlik işçiler gündüz çalıştığı için aşılama işleri sıkıntıya giriyor. O yüzden akşam saatlerinde geldik, aşılamalarını yapıyoruz.
Aşı çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Burada çadırdaki e, vatandaşlarımıza da hizmet veriyoruz. Onlar da bizi çok iyi ağırladılar. E, bize pişi falan yapmışlar, çay yaptılar sağ olsunlar.
Çadırlarında geç saatlere kadar kendilerine aşı yapmak için hizmet veren sağlık çalışanlarına pişi yapan ve çay demleyen işçiler, ayaklarına kadar gelen bu imkandan dolayı yetkililere teşekkür etti.
Sağlıkta çalışan tüm arkadaşlardan, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bu saatte buraya gelmesi, bu da devletimizin büyüklüğünü gösteriyor demektir.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Ee, hastaneye kadar gitmemize hiç gerek kalmadı.
Şehire çoğu gidemiyorduk. Yani aşı vurulmaya hem işinden dolayı hem de Urfa'dan gelen işçilerimiz olduğu için şehire gidip hastanelerde randevu alma ol, olmasa bile imkanlar olmadığından gidemiyordu. Sağ olsun muhtarımızla ve e, başvuru yaptık İl Sağlık Müdürlüğümüzle bu saatte geldiler, aşılarını vurdular. Herkese çok teşekkür ediyorum.